Aras Bulut İynemli'nin Çukur'dan yıllar sonra televizyon ekranlarına geri döndüğü yeni dizisi Deha'nın ilk bölümü geçtiğimiz günlerde Show TV'de yayınlandı. Temmuz ayının sonunda sete çıkan dizi uzun süredir merakla bekleniyordu. Dizi matematik dehası olan Devran'ın çığır açan doktora teziyle Harvard Üniversitesi'nde öğretim üyesi olma hakkı kazandıktan sonra çocukluk aşkı Esme ile birlikte Amerika'ya gitme planları yaparken yıllar önce onu ve ailesini terk eden babası İskender'in küçük kardeşi Boran'la bir araya gelmesi sonucu gelişen olaylardan dolayı planlarının değişmek zorunda kalmasını anlatıyor. Bir baba ve oğlun yıllar sonra gerçekleşen yüzleşmesini ve bununla başlayan intikam hikayesini konu alıyor. Dizide Esme rolü için ilk olarak Devrim Özkan'la anlaşılıyor. Ama sonra dizinin hikayesinde bir değişikliğe gidiliyor ve ilk bölümde çok az görünen, ilerleyen bölümlerde daha sık göreceğimiz İmre karakteri diziye ekleniyor. Ve Esme rolü için Ahsen Eroğlu ile anlaşılıyor. İmre rolü ise Devrim Özkan'a teklif ediliyor. Ancak iddiaya göre Devrim Özkan karakterinin değişmesine tepki gösteriyor ve oynayıp oynamayacağına bir türlü karar veremiyor. Yapım ekibini de zor durumda bırakıyor ve sorun yaşıyor. Tüm bunlar neticesinde ise yapım ekibi rolü Melis Sezen'e devretme kararı alıyor ve Devrim Özkan projeye veda ediyor. Devrim Özkan fanları bu haberden sonra bayağı tepki göstermişti ama Ahsen Eroğlu Esme karakterine cuk oturmuş diyebilirim. Bence ilk bölümü itibariyle çok başarılıydı. Aras Bulut'u zaten anlatmama gerek yok. Uğur Polat ise muhteşem oyunculuğu ile televizyon ekranlarının gördüğü en acımasız baba kategorisine üst sıralardan bir giriş yaptı bence daha ilk bölüm olmasına rağmen. Taner Ölmez'e gelirsek üstüne yapışan Mucize Doktor Ali Vefa rolünden ayrı bir rolde izlemek güzel olacak. Onur Saylak'ı ise daha çok sahnede görmek isterim. Her ne kadar yönetmenliğini daha çok sevsem de. Dizinin oyuncu kadrosu gerçekten çok iyi. Umarım aile dizisi gibi senaryo kurbanı olmaz. Ay Yapım imzalı dizinin senaryosunu Çukur, Babil, Üç Kuruş dizilerinin senaristlerinden biri olan Damla Serim yazıyor. Yönetmen koltuğunda ise Umut Aral oturuyor. Diziyi kısaca birisinin iyilikte, diğerinin ise kötülükte birer deha olduğu, baba ve oğulun yüzleşmesi diye açıklayabiliriz bence. Yani bu diziyle ilgili ilk bölüm itibariyle çok arada kaldım diyebilirim. Hikayesi ilk başta güzel gelse de evrildiği intikam hikayesi çok klişe. Tamam, baba oğul dramı seviyoruz ama artık babam bizi terk etti, ben başarılı oldum, şimdi hesaplaşacağız klişesinden artık biraz sıyrılmalıyız diye düşünüyorum. Evet, baba oğul hesaplaşmaları her zaman ilgi çekiyor ama yıllar önce ailesini terk eden kötü bir baba ve başarılı bir oğul daha önce birçok kez işlenen bir tema. Güzel işlenirse klişe her zaman iyidir bu arada ama güzel işlenirse. Onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Yani dizinin güzel yönleri de var. Baba oğul arasındaki bu karmaşık ilişkiyle kan bağının her zaman güven demek olmadığını vurgulaması, aynı zamanda zeka her şeyi çözebilir mi sorusunu da düşündürtmesi gibi. Müziklerin kalitesinden zaten bahsetmeme gerek yok. Toygar Işıklı yine döktürmüş diyorum. Ama kötü yönleri ve mantık hataları da bir o kadar fazla. Ama ilk bölüme her şeye rağmen bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle Ay Yapım'ın önceki dizilerini sevenler bunu da sevecektir. Yani benim gibi Ay Yapım'ın işlerine artık doymuş olanlar hariç. Gelin spoilerlı bir şekilde daha detaylı konuşalım.
Dizi Devran'ın matematik alanında çığır açan teoremini hem jüriler hem de seyirciler önünde tahtaya geçirmesi için kürsüye çıkmasıyla başlıyor. Bu sahnede Aras Bulut'un aynı zamanda son canlandırdığı rol olan deha dendiğinde akla gelen ilk isim olan Atatürk'e attığı minnet dolu bakış çok manidardı. Devran'ın uzun süre bekleyip bir şey yazmadığı sahnede sırf gerilim yaratmak için jürilerden birinin kendi kendine söylenip ayağa kalkıp gider gibi yapıp oturmaya devam etmesi çok komik durmuş bence. Devran teoremini tahtaya yazıp 1 milyon dolar ve Harvard'da öğretim üyesi olma hakkı kazandıktan sonra yaptığı röportajda babasından bahsediyor. Çünkü bu çok konuşulan başarısını aslında sadece bir kişi duysun istiyor. O da onu ve ailesini yıllar önce terk edip giden babası. Bu flashback sahnesinde ise Devran'ın çocukluğunu oynayan çocuk oyuncu düştüğü sırada aynı figüranlar bu açıda dükkanın yanında duruyor. Bu açıda ise arkada duruyorlar. Yakaladığım ilk çekim hatası bu oldu. Diğeri ise şu sahnede Uğur Polat telefonu iki kere cebine koyuyor. Neyse, konumuza dönersek. Dizi bana saadet zincirleri ve ülkede bitmeyecek enayiler vurgusu ile Babil dizisini de anımsattı diyebilirim. Arda Güler gol sevinci de bölümdeki şık bir detaydı. Aklımı delireceğim repliğiyle Prens dizisine yapılan gönderme de aynı şekilde.
Aklımı delireceğim. Aklımı delireceğim.
Aklımı delireceğim. Şeytan tüyü var orospu çocuğunda ya.
Sandalyeleri giydirelim mi repliğini duyduğumda ise benim aklıma direkt Patron Mutlu Son İstiyor filmi geldi.
Sandalyeleri giydirelim mi yoksa... <clears throat> Sandalyeleri giydirecek misiniz? Sandalyeleri giydirirsiniz.
Oraya gönderme, buraya selam derken şu dövüş sahnesinde ise Sherlock Holmes'e selam çakalım demişler ama selam değil bildiğin sahneyi çakmışlar.
Önce hedefin dikkatini dağıt.
Önce dikkatini dağıt.
Sonra yumruğunu engelle. Sol yanağa çapraz yumruk.
Benden ağır. Açıyı değiştir. Bacak ve omuzdan destek al. Çeneye çalış.
Yani havlu yerine bozuk para atınca bu esinlenme olmuyor. Dövüş koreografisi bile aynı. Kopyala yapıştır bildiğin. Ayrıca sen bir kebapçıya girip oranın sahibinin oğlunu döveceksin. Adam da mal gibi izleyip sonra korkup sana parayı verecek, öyle mi? Yapma ya.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Mali şubenin İskender'e yoldalar diye operasyona haber vermesine, bir mali şube yazan polis yeleğiyle elmasları çalma işine falan girmiyorum bile. Oralar komedi gibiydi. Bora'nın ölümünden sonra polisin gerçek suçluyu bulamaması ve hırsız yalanına inanması da çok gerçek dışıydı bence. Bora'nın babasına bıraktığı ses kaydı var. Boran'ı o eve götüren taksici var. Ama bu olayı çok tembelce kapatmışlar. Bu arada Bora'nın ölümünden sonra en dramatik sahne bence kırkında evde Kur'an okunurken bölüm boyunca bozuk telefonundan ara ara çalıp duran aynı şarkının çaldığı ve tüm aile üyelerinin odaya doğru baktığı sahneydi. Yani bölümün başından beri çok iyi işlenmiş bir andı. Bölümün sonunda ise Devran kardeşinin ölümüyle birlikte Amerika'ya gitmekten vazgeçip intikam yemini ediyor ve dehasını babası gibi yasa dışı şekillerde kötülük için kullanıp ondan intikam alacak gibi duruyor. Yani bu dönüşüm bana bir yerden tanıdık geliyor. Yamaç da gitar çalıp şarkı söyleyen biriyken Paris'te sevgilisine evlenme teklifi edip evlendikten sonra abisinin ölümüyle apar topar Çukur Mahallesi'ne gelip intikam almak için başlayıp sonunda bir mafya babasına dönüşmüştü. Devran da aynı şekilde babasının anladığı dilden konuşmak için karanlık tarafa çekilecek gibi duruyor. <laughs> Aslında Devran tam olarak Kadir İnanır'ın Ceza filmindeki karakter dönüşümünü geçirecek de diyebiliriz.
Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın.
Sen alim adamsın abi. Başka ne iş bilirsin ki?
Ama öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin?
Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği. Meslek değiştiriyorum hocam. İtlik, kumarbazlık ve ahlaksızlık mesleği.
Sonuç olarak kaliteli oyunculukları ve atmosferiyle dikkat çeken bir dizi. Hikaye bazı noktalarda klişe olsa da karakterlerin derinliği güzel işlenirse dizi kendini izlettirebilir. Eğer dram ve intikam hikayeleri seviyorsanız zaten tam size göre. Başka bir videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin. Hoşçakalın.